Bugün şekilleri doğru yerlere oturtmaya çalışıyoruz. Birazcık zor oluyor. <laughs> Sinirleniyor hemen oturtamayınca. Evet, aferin sana. Oldu bak, gördün mü? Bir de ben bu şekiller eşliğinde bazı şarkılar söylüyorum. Üçgendir benim adım, tım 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 tımlarım falan. <laughs> Öyle eğlenceli bir hale getirmeye çalışıyorum. Bunların hepsinin şekillerin hepsi var şu yanda. Ama şu an bu elindeki sarıya takmış durumda. <laughs> Sürekli onu <laughs> takıp takıp çıkarıyor. Aferin sana. Ve her takışında bir aferin <laughs> bekliyor. Ben bu oyuncağı on aylıkken falan almıştım ama on aylıkken hiç ilgisini çekmedi. Şu an on altı aylık. İlgisini çekti. Bir on dakikadır oynuyoruz, bakalım ne kadar sürer. Zaten en fazla maksimum on beş dakika oynarız bir oyuncağı. Hemen sıkılıyorlar çünkü bu dönemde.